Profesör Doktor Haktan Karaman'la Uzman Görüşü programının bu kısmında Haktan Hocam'la yine baş başayız. Kök hücre tedavileri konuşacağız. Hocam nasılsınız?
Teşekkürler, sizi sormalı.
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Hocam bugün omurilik felcine biraz değineceğiz. Ardından bu hastalığın tedavisinde rejeneratif tıbbı yani kök hücreyi konuşacağız. Öncelikle omurilik felci nedir? Çok az bir üzerinden geçelim.
Evet.
Neden olur?
Şimdi omurilik felcinin ben tanımını şöyle yapıyorum. Çok trajik, dramatik bir hastalıktır. Neden? Çünkü sabah sapasağlam olarak uyanıyorsunuz ve akşam kendinizi yoğun bakımda buluyorsunuz ve vücudunuzun bir kısmının ya boyundan aşağı ya belden aşağı kısmını artık hissetmiyorsunuz. Hayat sizin için bambaşka bir noktaya evrilmiş oluyor. Ve bu insanların büyük çoğunluğunun genç olduğunu da biliyoruz. Aşağı yukarı yapılan araştırmalar göstermiş ki, insidans olarak söylüyorum, görülme sıklığı ya da yaşı olarak söyleyeyim, 30'lu yaşlarda çok görüldüğünü biliyoruz. Yani bu da kişilerin en üretken olduğu dönemde kişilerin tamamen yatağa bağımlı olması hasebiyle önemli bir sağlık sorunu olduğunu biliyoruz. Türkiye'de yapılan araştırmalarla çeşitli düzeylerde, nedeni ne olursa olsun çeşitli düzeylerde yaklaşık 150 bin insanın omurilik felcinin olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla önemli bir sorun olarak karşımıza çıkmaktadır. Şimdi bu yaralanma ortaya çıktığı zaman, ki bu yaralanmaların en çok nedeni travmaya bağlı olarak ortaya çıkıyor ve en çok da boyun bölgesinde ortaya çıkıyor. Hatta daha da spesifik bir hale getireyim. Suya, derinliğini bilmediğimiz suya balıklama atlamanın bir sonucu olarak, boynunu kırmanın bir sonucu olarak ortaya çıkmaktadır. Dolayısıyla bu insanlar bu tabloyu yaşadıktan sonra derhal hemen 112 ekipleri gelip onların böyle karga tulumba haberlerde falan görüyoruz ya, karga tulumba işte insanlara yardım etmeye çalışıyorlar.
Evet.
Hayır, eğer onlara yardım etmek istiyorsanız hiçbir şekilde karışmamanız gerekiyor. 112 ekibi gelinceye kadar. Çünkü 112 ekibi geldiği zaman belki de omuriliği hiç zedelenmemiş ama siz zedelenmesine sebep olabilirsiniz. 112 ile beraber hastayı en yakın sağlık kuruluşuna ulaştırıyorsunuz. Diyelim ki omurilik felci gelişmiş. Omurilik felci geliştikten sonra biz yüksek organizmalar olarak, yani bunun içine insanları, memeli hayvanları katacak olursak bizim rejenerasyon yani yenileme olasılığımızın çok düşük olduğunu söylüyoruz. Ve genellikle ilk 6 ay, hadi bilemedim bazı vakalarda 2 yıla kadar bir düzeyde iyileşmenin olduğunu görüyoruz. Ama hiçbir zaman, hiçbir zaman kaza öncesi durumlarına gelme ihtimalleri söz konusu değildir. Yani o kazanın olduğu anı yaşadıktan sonra artık hayat onlar için tamamıyla değişmiştir. Ve ne yazık ki bugünkü kök hücre tedavisiyle de hastaları bir önceki döneme, yani sağlıklı olduğu döneme döndürebilme şansına henüz sahip değiliz. Altını çiziyorum.
Henüz.
Evet. Peki biz o zaman niye kök hücre tedavisini uygulayalım? Şundan dolayı uygulamak istiyoruz. Birincisi, hastalarımızın, ben gerçekten bunu görüyorum, çok mütevazı istekleri oluyor. Yani benim örneğin idrarımı hissedebilmem benim için önemli bir kazançtır diye söylüyor. Defekasyon yani büyük abdest hissini hissedebilmem benim için önemlidir. Ya da küçük kımıldamaların olması benim için büyük bir kazançtır diyebiliyor. Ki bu kişiler arasında çok büyük farklılıklar gösteriyor. Kiminde hiç böyle hani bu iş düzelmez diye tahmin ediyorsun ama işte gördüğü fizik tedaviler, inanç vesaire, vücudunun kendini yenileme
İsteği.
imkanı onu belli bir noktaya getirmiş. Biz kök hücreyle onu daha ileri noktaya taşıma şansına sahip olabiliriz. O yüzden biz bu hastalarımıza kök hücreyi öneriyoruz.
Peki hangi çeşit kök hücre kullanılıyor hocam? Kendi hücreleri mi, dışarıdan alınan mı?
Evet. Şimdi bu hastalara aslında hastalıklı bir vücutları olmadığı için kendi kök hücreleri de uygulanabilir. Yani otolog kök hücreler de uygulanabilir. Ya da allojenik kök hücre dediğimiz başka insanların, yeni doğmuş bebeklerin göbek kordonundan elde edilen kök hücrelerin de uygulanması mümkündür. Ama şansımızı artırabilmek istiyorsak yeni doğan bebeklerin göbek kordonundan elde edilen kök hücreleri uygulamak mümkündür. Kök hücrelerin şöyle bir özelliği var. Kök hücreler vücuda girdikten sonra bunlar egzozom salgılıyorlar. Egzozomların çok önemli bir özelliği var. Hemen hemen vücudumuzun birçok, yani hepsi değil ama vücudumuzun birçok hücresi egzozom üretiyor. Ama herkes, yani hücreler için söylüyorum, herkes kendisiyle ilgili egzozom üretiyor. Ama burada kök hücrenin ürettiği egzozom Bizim için önemli çünkü vücuda kendini yenile komutunu veriyor.
Mesajı iletiyor yani.
Evet. Dolayısıyla ister otolog olsun, ister alojenik olsun biz kök hücreleri, mezenkimal kök hücreleri vücuda verdiğimiz zaman bunlar egzozom üretmeye başlayacaklardır ki egzozomun gerçekten çok önemli yeri vardır. Biz hastalarımıza otolog uyguladığımız zaman, alojenik uyguladığımızda da aynı şeyi yapıyoruz ama otolog uyguladığımız zaman çok daha yüksek miktarda, örneğin 30 milyar belki de egzozom taneciğini de beraberinde uygulayarak hastanın kendini iyileştirme, rejenere etme şansını artırmak istiyoruz ve üstelik bunu seanslar olarak uygulamak mümkün olabilmektedir.
Kaç seans uygulamak gerekiyor mesela hocam?
Şöyle diyelim ki 0 ilk uyguladığımız an olsun. Birinci yıl nihai sonucu, yani final sonucu aldığımız dönem olsun. Üçüncü, altıncı, dokuzuncu aylarda bunlar tekrarlanabilir. Birinci yılın sonunda eğer güzel bir yanıt aldığımızı düşünüyorsak, yani hasta ya da hasta yakını güzel bir yanıt aldığını düşünüyorsa, demek ki kişinin vücudu bu kök hücreye ya da egzozoma yanıt vermiştir. O zaman yenisini uygulamak elbette ki mümkün olacaktır. Daha iyi, daha fazla kazanım elde edebilmek için.
Peki hocam yine burada egzozom tedavisini biraz açarsak, son dönemlerde de çok fazla ismini duyduğumuz bir tedavi. Egzozomu ayrı verebiliyor muyuz? Yani mesela kişi kök hücre değil de sadece egzozom yaptırmak istiyor.
Sadece egzozom da uygulanabilir. Ama bence mantıklı olan ikisini beraber uygulamaktır. Şimdi ben şöyle bir örnek vereyim. Geçen gün internette YouTube'u karıştırırken ünlü bir YouTuber'ın, ismini vermeyeyim, ünlü bir YouTuber'ın Nanobotlar isimli bir şeyine denk geldim, içeriğine denk geldim. Onun söylediği, anlatmaya çalıştığı şey şu. Hani bu Bill Gates'in aşılarla içimize çip yerleştiriyorlar falan diyorlar ya.
Evet.
Bu onun bir türü gibi düşünebiliriz. Ama hani böyle kötümcül değil de iyimser bir tabloyla anlattığını görüyorum. İşte orada nanobotlar, yani nanometrik düzeydeki robotların vücudumuza girdikten sonra vücudumuzda hastalıklı bölgeleri iyileştirdiğini, bizi düzelttiğini, işte ömrümüzü uzatabildiğinden falan bahsediyor. Bununla ilgili bilim adamlarının çalışmalar yaptığını söylüyor, diyor.
Ama ben şunu söyleyeyim. Biz zaten nanobotları egzozom olarak zaten kullanıyoruz.
Çoktan.
Evet. Genetik mühendisliği yoluyla egzozomun şöyle bir özelliği var. Biz egzozomu laboratuvar koşullarında doldurulmuş egzozom, yüklenmiş egzozom olarak da kullanabiliriz. Yani çıplak bir egzozom olarak, yani doğal bir egzozom olarak da gönderebiliriz. Ama egzozomun içine istediğimiz mesajları biz kendimiz koyarak da vücuda gönderebiliriz. Spesifik olarak, yani bir kanser hücresini öldürmek için dahi bunu kullanabiliriz. Ya da bir ilacı herhangi bir hastalığı, örneğin Parkinson, Alzheimer'ı yok edebilmek amacıyla da genetik mühendisliğini ya da gen mühendisliğini kullanarak o egzozomun içini bilgilerle donatıp, ilaçlarla donatıp ilgili hedef bölgeye ulaştırarak istediğimiz etkiyi elde edebiliriz. Yani o nanobot olayını aslında biz tıbbi olarak gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Üstelik doğal olarak. Yani böyle bir makine mikro düzeyde de olsa, nano düzeyde de olsa bir makine yerine zaten vücudumuzda olan egzozom bu şekliyle göndermek ve orada bahsedilen etkiyi elde etmek mümkün olabilmektedir.
Peki omurilik felcinde elde edilen egzozomlar nereye uygulanıyor?
Omurilik felcinde elde edilen egzozomları 3 noktadan uygulayabiliriz. Birincisi beyin omurilik sıvısı, yani bel suyu içine uygulayabiliriz. Bu bir. İkincisi, eğer hastanın örneğin örnek olsun diye söylüyorum, T12 düzeyinde bir omurilik zedelenmesi varsa direkt o omurilik düzeyine bir aşılama şeklinde uygulamak mümkün olabilir.
Üçüncüyü reklamdan sonra konuşalım hocam, olur mu?
Tamam.
Kısa bir reklam arasının ardından tekrar sizlerle olacağız. Kısa bir reklamın ardından tekrar birlikteyiz. Hocam egzozomun nasıl uygulandığının ilk iki aşamasını anlattık.
Hı hı.
Kaçıran izleyiciler için tekrar anlatmak ister misiniz? Belki reklam dönüşü denk gelirler.
Evet, ben söylemek istiyorum. Çünkü bu önemli. Bir doz hesapladık kişiye göre.
Kişinin kilosuna, bünyesine göre.
Evet, kişiselleştirilmiş bir doz hesapladık ve bu dozu kişinin belinden, bel suyundan uyguladık.
Omuriliğin hasarlandığı bölgeden aşılama yoluyla tam o omuriliğin içine enjekte edebilmek, intralezyonel uygulama deniyor buna. Buna yönelik bir uygulama olabilir. Üçüncüsü de damar yoluyla uygulamadır. Damar yoluyla neden uyguluyoruz? Çünkü damar yolu biliyorsunuz vücudumuzun her tarafındaki hücreler damarlardan gelen glukoz ve oksijen yoluyla beslenmektedir. Dolayısıyla damarların ulaşamadığı hiçbir hücre bulunmamaktadır. Dolayısıyla damar yoluyla da üçüncü bir yol olarak uygulamak mümkündür. Pratikte şöyle yapılabilir. Bu dozlar, yani egzozom artı kök hücre karıştırılıp beraber karıştırıldıktan sonra bunun bir kısmını bu dediğim beyin omurilik sıvısı içine, yani bel suyu içine ya da işte omuriliğin kendisine enjekte etmek şeklinde uygulanabilir. Geri kalan kısmı ise damar yolundan uygulanabilir. Ama bizim en çok tercih ettiğimiz yol hangisidir? Çünkü şöyle uygulamaların,
Bir de bu yolların arasında acı farkı var mı? Hasta acı hissediyor mu mesela? Ekran başındaki izleyiciler bunu da merak ediyordur.
evet, şöyle söyleyeyim, bunlar arasında hiçbir fark yok. Çünkü bunlar zaten rutin olarak uygulanıyor. Yani erişkin yaştaki bir insan için konuşacak olursak, erişkin yaşındaki bir insan için belki de bel bölgesi için söyleyeyim mesela, uyguladığımız yerde hiç ağrı hissi olmaya da bilir. Omurilik felcinden dolayı hiç ağrı hissi olmaya da bilir. Diyelim ki var. Hiç önemli değil. Lokal anestezik enjeksiyonuyla hastanın minimum ağrı duyması sağlanabilir ki bu zaten anestezi olarak da uygulanan bir yöntemdir. Halk arasında belden aşağı bana anestezi uygulandı derler ya, spinal anesteziyi kastederek.
Evet, doğumlarda da oluyor.
Evet, spinal anesteziyi kastederek söylerler. İşte bundan farksızdır. Öbürü de zaten damar yolundan bir kelebek açıp göndermektir. Hastaların en çok sorduğu sorulardan biri de kaç gün hastanede kalmam gerekiyor?
Ha, evet, o da önemli.
Evet, kaç gün hastanede kalmam gerekiyor? Öyle bir şey de yok. Yani bunun günübirlik bir uygulama olduğunu bilmelerini istiyorum. Yani evet, bunu ameliyathane ortamında ya da ameliyathaneye çok yakın olan bir yerde uygulamak mümkündür.
Aynı gün günlük hayatlarına geri dönebiliyorlar.
Uyguladıktan sonra, yani önce işte belle ilgili olan kısmı uyguladıktan sonra hastayı sırt üstü uzattıktan sonra damarından 15-20 dakika uygulama yeterli olmaktadır. Yani bütün süre bu kadardır. Ondan sonra akşama kadar hastayı takip edip herhangi bir yan etkinin olmadığını gözledikten sonra hastayı evine taburcu etmek mümkün olabilmektedir. Daha sonra hastayla iletişimi kesmeden hastayla gerek telefonla gerek yüz yüze konuşarak bize hem olası yan etkiler konusunda bilgi vermesini hem olası etkiler konusunda bilgi vermesini istiyoruz. Biz de bunu dokümante ediyoruz ve ilgili birimlere iletiyoruz.
Yani tedavi sonrasında hastanın muhatap bulabilmesi de çok önemli bu konuda.
Tabii.
Bunun da güven vermesi lazım. O yüzden uygulayıcı hekimi çok iyi seçmeleri lazım aslında.
Tabii ki, tabii ki kesinlikle biz hastalarımıza mutlaka hekimlerin bağlantılarını koparmamalarını istiyoruz. Ne olursa olsun, sonuç ne olursa olsun, olumlu da olsa, olumsuz da olsa, ki her zaman söylüyorum, bu tedaviden olumlu yanıt almak da mümkündür. Hiç yanıt almamak da mümkündür.
Yine standart bir tedavi olmadığını da vurgulayalım.
O yüzden mutlaka, evet, mutlaka, mutlaka hekimiyle bağlantısını koparmaması gerekiyor.
Hocam yine çok güzel bilgiler verdiniz. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Profesör Doktor Haktan Karaman'la Uzman Görüşü programının bu haftalık sonuna geldik. Haftaya aynı gün ve saatte görüşünceye dek hoşça kalın. Unutmayın, programımız bilgilendirme amaçlıdır. Doğru tanı ve tedavi için mutlaka doktorunuza başvurun.